Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Buradaki videoda AliExpress'teki jetonlarımızı nasıl kullanırız, nasıl jeton kazanırız onun hakkında konuşma yapacağım. Umarım video faydalı olur sizin için. Videoyu hızlandırarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. AliExpress uygulamamızı açtık. İlk önce bizim jeton kazanmamız lazım. Jetonlar bölümüne tıklıyorum arkadaşlar. Evet, günlük böyle 20, 30, 40, 50, 70, 70. Sürekli giriş yaparak bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela birinci gündeyiz. Bastım collect diye. Bana 20 tane jeton verdi arkadaşlar. İkinci gün gelirsem 30, üçüncü de 40, 50, 70, 70. Sonraki günlerde full 70. Bir gün daha geçirirseniz arkadaşlar yeniden başlıyor. Baştan başlıyor vermeye. Bu şimdi eski sistemi de anlatayım arkadaşlar. Eskiden 1-2 taneydi, 5 taneydi, maksimum 6 taneydi, 10 taneydi sanırım. 10 tane veriyordu. Benim de bu yukarıdaki jetonlar da eskiden kalma. Normalde arkadaşlar AliExpress'te jetonlar yıllık olarak sıfırlanıyordu. Yani normalde bu 12.619 jetonu ben 2021 veyahut da 2022'de falan kazandım yani. Tabii önceki geçmişim de var arkadaşlar. Yani hala da aynı yani, azalma vesaire yok bende. Jetonlarımın değeri arkadaşlar, bak burada geçmişe dayalı böyle jeton kazanma şeylerim var. Bak 6 ay geçmişe bakabiliyormuşuz arkadaşlar. Daha fazlasına bakamıyormuşuz, öyle söylüyor. Jeton, evet, bu USET kısmında da senin harcamaların arkadaşlar. Express kısmı günü geçmiş jetonlar. Bakın 2019'da 56.249 tane jetonumun günü geçmiş arkadaşlar. 2022'de de 5920, 2023'te <clears throat> 4811. Ben eskiden çok fazla jeton kazanmıştım arkadaşlar. Onun bug'ı vardı vesaire yapıyordum. 56.000. Yani normalde hayatta kazanamazsın. Yani yıllık bile o kadar vermiyor arkadaşlar. Eskiden eski kullanıcılar bilir. Şimdiki bile veriyor mu acaba? Bakalım. 70. Hemen <laughs> ben illa hesaplayacağım arkadaşlar. İlla hesaplayacağım. 5 günü çık 360 gün. 360 çarpı 70 yaparsak arkadaşlar 25.200 yapar. Hadi 26.000 desek. 26.000 bak, yıllık 26.000 tane jeton kazanabiliyormuşuz arkadaşlar. Yani ben kazanmışım 2019'da 56.000, 59.000'di sanırım. 59.000 falan kazanmışım. Yani her neyse arkadaşlar, sonuç olarak eskiden çok iyiydi. Şimdi batırmışlar. Çok güzel bir şeyini de söyleyeyim arkadaşlar. AliExpress'te normalde bakın. Hemen biz konumuza girelim. Onu arada söyleyelim. Jetonları nasıl kullanıyoruz? Bakın ürün fiyatı var. Bak buraya nasıl geldik? Jetonlar kısmına tıkladım. Burada bak hemen sizin karşınıza çıkıyor. Bak 361 lira vererek artı 25 jeton vererek bunu bu fiyata alabiliyormuşsunuz. Eğer 825 lira verirsen ve 2400 2500 jeton verirsen arkadaşlar buradaki saati alabiliyormuşsun.
Bir de öncelerden şöyle bir şey vardı arkadaşlar. 0.01 dolar artı jeton vererek ürünleri alabiliyordun. Burayı bayağı değiştirmişler. Normalde burada ya kategoriye göre sıralama vardı arkadaşlar. Onu da kaldırmışlar. 0.01 dolarlık ürünler içinde ayrı bir kategori vardı yukarıda. Onu seçerek ürünleri direkt görebiliyordun. Bak buraya araya jeton harcamadan alabileceğin ürünler de gelmiş. Belki güncel sürümlerde böyle. Belki eski sürümleri indirip kullanabilirseniz belki bu kategori ayrımını tekrar getirtebilirsiniz. Ama bende bir telefon, şu telefon benim AliExpress geçmişim bu telefonla başladı arkadaşlar. Bunda eski sürüm yüklüydü. Bunda mesela bedava üründen alabiliyordum. Çünkü eski uygulama, eski sürümünde o hala vardı ama şimdi artık yok arkadaşlar. Zaten de yaklaşık 2-3 yıldır da bakmadım eski sürümü acaba hala devam ediyor mu? Etmiyor arkadaşlar. Çünkü bedava ürünleri de kullanıcı, yani senin denemen için yolladıkları ürün sekmesini kaldırmışlar arkadaşlar. Başvuramıyorsun da. Yani jetonları böyle harcayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de Go eşleşme diye bir şey var. Bir oyun var arkadaşlar. Bunun içerisinde şimdi oynamadığım için tam hatırlamıyorum. Burada kazanılıyor muydu? Herhalde burada kazanılıyor arkadaşlar. Burada kazanılıyor ama gereksiz arkadaşlar. Hiç oynamayın. Günlük almanız en mantıklısı. Merge Boss diyor arkadaşlar. Merge Boss. Aa, tamam, jeton veriyormuş. 40 jeton. Tamam. Eşleştiriyorsun. İşte onun şeyine göre buradan jeton kazanıyorsun. Bunlar gereksiz arkadaşlar. Boş işler bunlar. Bunu geçin yani. Bunda bir şey kazanamazsınız yani. Mesela bir ürüne tıkladık, tamam mı? Mesela şu ürüne tıkladım. Saate tıkladım. Vay be, eski sistemi hatırladım arkadaşlar ya. Jeton artı 0.01 dolar vererek hemen bak saat 10'da hatırlıyorum. Saat 10 olmadan birkaç o saniyeyle yarışıyorduk ya. Saniyeyle yarıştık. Böyle hemen hızlı şekilde pıtı pıtı pıtı. Aga o günler çok güzeldi ya. Vallahi çok güzeldi ya. Belki eskiden bilenler vardı. Şimdi göstermek daha mantıklı. Göstererek anlatmak daha mantıklı ama göstermeden de nasıl, ne kadar aklınıza canlanacak emin değilim. Eskiden gerçekten bayağı iyiydi. Şimdi takas et dediğimiz zaman ne oluyor arkadaşlar? Saate tıkladık. Devam et dediğim zaman bakın ödeme kısmına geliyorum. Vergiyi de kesiyor arkadaşlar. Bak bu saatten 825 lira. %30'u kaç yapar bunun? <clears throat> Bunda %30 vergi alınıyor arkadaşlar. Özel tüketime giriyorsa artı 20 daha alacaklar.
Herhalde girmiyor demek ki. Mantıken girmiyordur herhalde. Şimdi mantıken kulaklık da girmiyor ama ÖTV alıyorlar. <laughs> Değişik değişik durumlar var ya. Her neyse. Sonuç olarak buradaki ödemeyi yaparak sipariş vereceksiniz arkadaşlar. Saat gelmiş olacak ama satıcıya yazın ki arkadaşlar saatin değeri neyse kutu üzerinde, kutunun paket üzerinde onu belirtsinler. Pakette ne varsa içerisinde onu da yazsınlar arkadaşlar. Yoksa yanlış beyannameden dolayı gümrükte ürünler takılıyor arkadaşlar. Alması da bir sıkıntı zaten. Evet, jetonları bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Başka kullanma yeri yok arkadaşlar. Eğer mesela bak elektronik saat mesela aratalım. Elektronik saat. Burada da filtreli de şey yapalım. Jeton kullanacağımız ürünleri seçebiliyor muyuz? Sadece jetonlarla oluşan seçemiyormuşuz. Önümüze çıkacak mı? Çıkmıyor. Tamam, onu geç. Peki bu jeton harcayarak aldığımız ürünler ne kadar doğru? Bakalım. Şimdi jetonla alabileceğimiz bir ürün seçelim arkadaşlar. Hemen bu saat. Bak bu saati 480 liraymış. 480 lira. 1918 tane jeton harcıyormuşuz. Takas ettirdiğimiz zaman hemen içeriye bakalım. Black, evet bu saat tamam. Şimdi bu saati arayacağız arkadaşlar. Nasıl arayacağız? Bak nasıl arayacağız? Normalde bak resme tıkladık. Yukarıda fotoğraf var bak. Kaydedin yanında. Evet, sonuç bulunamadı. Neden acaba? Hemen şöyle yapalım. Ekran görüntüsü alalım arkadaşlar. Hemen aramaya geçeceğiz. Aramaya geçiyoruz. Arama kısmına geldim. Burada fotoğraflar kısmına tıkladım. Albümlere geldim. Albümü seçtim. Evet, görmüş olduğunuz gibi fiyat neydi arkadaşlar? 490 küsürdü. Bak 471 lira. Basıyorsun. Bak. Yani ekstra %5'te indirim yapıyormuş. Bakalım be. Bu arada seçenekler bakın daha fazla. Diğerinde sadece siyah renkliydi. Bak devam et dediğin zaman ne oluyor? 548 lira 65 kuruş. Direkt vergisiyle dahil bunu ödüyorsunuz. Evet, videonun bir videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarda erken haberdar olmak için de bildirim zilini açık hale getirin arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bye bye.